Ama Aslı'nın tereddütle yaşamasının sebebi benim.
Ah, Selçuk oğlum.
Anne.
Baban nasılmış sordun mu?
İyiymiş. Daha iyi olacak. Gel.
Ne, ne- nerede?
Bu tarafta. Sen iyisin.
Nasıl olayım oğlum, nasıl olayım?
Abi.
Mehmet oğlum.
Anne. Nasıl oldu?
Ne diyorlar?
Daha haber yok. Delireceğim.
Abi bu ne ara oldu? Siz neredeydiniz? İşte miydiniz?
Konuşmaya çağırdı beni. Sonra Aslı ile ilgili bir şeyler anlatıyordu.
Aslı ile ilgili yani.
Daha lafa girmeden...
Al işte ben dedim sana ya.
Ne dedin oğlum? Ben mi yaptım?
E adam stresten, sıkıntıdan abi.
Kesin tartışmayı.
Anne, iyi misin? Gel. Gel şuraya otur, gel. Gel.
Bir arasana sen.
Ya kızım haber olsa haber ederlerdi herhalde. Hem sen kendin ara, niye aramıyorsun? Bana bak, siz Seher'le tartıştınız falan mı?
Ne tartışacağım anne ya?
Ha ne bileyim, telaşlı mıydı, tavırlı mıydı anlamadım. Resmen kapıda bıraktı bizi.
Öttü Allah'ın belası kesin.
Ha ne dedin?
Yok bir şey. Anne sen babamı arasana. Halamla konuşsun bakalım, ağzını arasın. Mesele neymiş?
İyi dedin. Ama Nevzat vardı mı ki acaba?
Ara.
Yoldadır o şimdi. Dur.
Anne.
Sağ ol.
Ya babama bir şey olursa?
Olmayacak.
Ziya Bey yakınları.
Biziz.
Eşiyim ben.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Babam nasıl?
Şu an iyi.
Nesi var?
Kalp spazmı geçirmiş. İki damarı tıkalı olduğu için stent takıldı.
Görebilir miyim?
Şu an mümkün değil. Bu gece yoğun bakımda geçirecek. Duruma göre yarın odaya alabiliriz. Burada boşuna beklemeyin.
Peki bu tekrar eder mi?
Bundan sonra dikkat etmesi gerek. Ben bir diyet programı vereceğim. Biraz dinlensin. Stresten uzak tutun. Odaya çıkınca detaylı konuşuruz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Anne, sizi Selçuk bıraksın o zaman. Ben kalacağım zaten burada.
Ben gitmem.
Anne zaten iyi değilsin.
Ben gitmem dedim.
Baba, baba.
Ya ablam neye sinirlenmiş, neye stres yapmış? Yani bir şey bilmiyor musun?
Bilmiyorum Nevzat.
Neyse ne. E sen Firdevs'i alsaydın en azından yanına abla.
Baksana bize bile göstermiyorlar. Gidin diyorlar.
Ya en azından Hatice gelseydi. Yani biliyorsun Hatice sana ne kadar düşkün.
Kızım sen emin misin? Bak eğer öyle değilse...
Kendim şahit oldum anne. Alanur Hanım Aslı'nın evden kaçtığını söylüyordu.
O zaman yemeğe gittiğimizde Hatice söyledi.
Dururdu yanında.
Yok şimdi uğraşamam ben. Yeni çıktı sayılır hastaneden. Bu ortam ona iyi gelmez. Ben Ziya'ya mı üzüleyim, onu mu düşüneyim, arada kalırım. Ona kıyamam. Yoksa bilmez miyim Hatice bizim için canını verir de yani şu an lazım değil. Sen çocukları ikna et de eve götür onları.
Ya ikna et diyorsun da abla hiçbiri gelmiyor ki. E ben de seni yalnız bırakıp gidemiyorum.
Mehmet'le ben kalırım. Onca insana gerek yok burada.
Ya tamam. Ablam neyse ne. Düzelecek eniştem merak etme. Çay may bir şey alıp getireyim sana.
Keşke bir kez olsun görebilseydim onu.
Kız ben niye senin deli aklına uyuyorum ki acaba? Gibi adam orada yoğun bakımda canıyla uğraşıyor. Biz burada harıl harıl yemek yapıyoruz.
Ya abla orada mı kalacak? Çıkacak. Çıkacak.
Ay inşallah. İnşallah Allah'ım Rabbim tez zamanda çıkmasını nasip etsin. De ne yapacağız? Adam çıkar çıkmaz biz ağzına dolma mı tıkalayacağız?
Doğru. E şey yapsak, bunların bir tane doktor akrabası vardı.
Ha evet.
Neydi kız onun adı? Alparslan Bey.
Heh.
He, Alparslan Bey'e arasak desek durum böyleyken böyle. O ne diyorsa o yemekleri yapsak, bizimkiler bunu yese, e, Alparslan Bey'in dediklerini de Ziya Bey'e götürürüz.
Kız vallahi aklınla bin yaşa. Aferin kız sana.
Sen diyorum abla, beyin bedava. Ben asla bizimkilere hastane yemeği yedirtmem.
Tamam o zaman sen şey yap. Çok vakit kaybetmeden bul o numarasını, doktor ara. Ben de o sırada böyle bir okuyup üfleyip yemekleri şifalandırayım. Ha.
Tamam, zaten onun numarası bende vardı galiba. Ben ona bir bakayım dur.
Bak bakalım.
Elimde şey oldu.
Mehmet!
Geçmiş olsun.
Nereden çıktı şimdi bunlar ya? Bak o nasıl bir olay çıkartırsa ben dalarım bu sefer ha.
Tamam sakin ol. Annem duymasın bak.
Nereden buldun?
Durumu nasıl?
Damarlarında tıkanıklık var.
İyi. Yoğun bakımda şu an. Ziyaretçi kabul etmiyorlar ama.
Aslı ben seni kafeteryada bekliyorum. Senem. Ha, merhaba. Sana acil bir işim düştü.